16 Şubat 2023 Perşembe, Gulfstream Park yarış tahminlerimize hoş geldiniz. Gulfstream Park yarışlarında, ülkemizdeki gibi her atı detaylı olarak yorumlamayacağız. Birçok geçmiş istatistik verilerine göre hazırlanan bilgiler ile, her koşuda 4 ismi ön plana çıkartacağız. Bu 4 isim, yurt dışı bahis oranlarından farklıdır. Ülkenin en geniş kapsamlı veri hizmeti sunan kuruluşlardan edinilen bu bilgileri değerlendirebilirsiniz. Yarış saatine yakın, çıkan atları da değerlendirerek bu bilgilere göre oyunlarınızı kurabilirsiniz. Şimdiden bol şans dileyelim ve tahminlerimize geçelim. 1. Koşu. Bu koşuda, 5 numaralı Delahaye en şanslı gözüken isimdir. Rakip olarak sırası ile 2 numaralı Lava Pills, 3 numaralı Penumbras Maker, 4 numaralı La Mazel isimli atları değerlendirebilirsiniz. İkinci koşu. Bu koşuda, 1 numaralı Rhymes Like Dimes en şanslı gözüken isimdir. Rakip olarak sırası ile 6 numaralı Small Reason, 7 numaralı Tom Feelin, 3 numaralı Onur isimli atları değerlendirebilirsiniz. Üçüncü koşu. Bu koşuda, 7 numaralı Tactical Force en şanslı gözüken isimdir. Rakip olarak sırası ile 2 numaralı Mr. Cellular, 6 numaralı Frosty Warrior, 4 numaralı Chief Roca isimli atları değerlendirebilirsiniz. Dördüncü koşu. Bu koşuda, 4 numaralı Opongo en şanslı gözüken isimdir. Rakip olarak sırası ile 7 numaralı Six Feet Apart, 5 numaralı She's Classy, 8 numaralı Onezi's Dream isimli atları değerlendirebilirsiniz. Beşinci koşu. Bu koşuda, 2 numaralı Accept the Outcome en şanslı gözüken isimdir. Rakip olarak sırası ile 4 numaralı Galileo's Jewel, 8 numaralı Grace Darling, 3 numaralı Seven Peas isimli atları değerlendirebilirsiniz.
6. Koşu. Bu koşuda, 3 numaralı Garmento en şanslı gözüken isimdir. Rakip olarak sırası ile 1 numaralı J. My Meister, 2 numaralı Board Certified, 4 numaralı The Peninsula isimli atları değerlendirebilirsiniz. 7. Koşu. Bu koşuda, 8 numaralı Harrington Rocket en şanslı gözüken isimdir. Rakip olarak sırası ile 6 numaralı Economic Hangover, 7 numaralı Zisisit, 2 numaralı Mint Edition isimli atları değerlendirebilirsiniz. 8. Koşu. Bu koşuda, 9 numaralı French Francie en şanslı gözüken isimdir. Rakip olarak sırası ile 3 numaralı Lanyakea Storm, 5 numaralı Perhaps Tonight, 4 numaralı Sea Queen Lady isimli atları değerlendirebilirsiniz. 9. Koşu. Bu koşuda, 7 numaralı Clever Toad en şanslı gözüken isimdir. Rakip olarak sırası ile 8 numaralı Karmiz Army, 9 numaralı Justin's Legacy, 1 numaralı Turf King isimli atları değerlendirebilirsiniz. Her koşuda sıraladığımız bu 4 at, rakiplerine göre çok daha şanslı gözüken isimlerdir. Sizler, çıkan atları da değerlendirip, son dakika oranlarına göre bir banko tercihi yapabilir ve kendi kurgunuzu oluşturabilirsiniz. Herkese bol şans dileriz.